Dünya koronavirüsüyle mücadele ederken bu kez hantavirüs nedeniyle bir kişinin hayatını kaybetmesi Çin'de paniğe neden oldu. Çin'in Yunnan eyaletinde bir kişinin otobüste yaşamını yitirdiği, yapılan test sonucundaysa hanta virüsünü taşıdığı belirtildi. Peki hanta virüsü nedir? Nerede ortaya çıktı? Aslında yeni olmayan bu virüs Çin'den gelen bu son ölümle şu anda gündemde. Korona gibi bir salgın söz konusu olabilir mi? Adını ilk izole edildiği yer olan Güney Kore'deki Hantan Nehri'nden alan hantavirüs, doğada bulunan pek çok virüsten daha zararlı olan bir virüs çeşidi. Bunyaviridae ailesinden bir RNA virüsüdür. Kırım-Kongo kanamalı ateşle aynı familyada yer alır. Yeni koronavirüsle çok fazla kıyaslayanlar var ancak iki virüs arasında çok büyük farklar var. Fareler ve diğer bazı kemirgenler hantavirüs taşıyıcısı. Kemiricilerde kronik bir enfeksiyon oluşur. Virüsler en yoğun olarak hayvanın dalak, böbrek ve daha çok da akciğerlerine yerleşir. Virüsü taşıyan kemiricilerin idrarı, dışkısı ve sekresyonları çevreyi ve ortam havasını enfekte edebilir. Bu sebeple de insanlara bulaşabilir. Özellikle farelerin olduğu bölgelerde çok sık görülür. Yeni bir virüs değildir. Hantavirüs belirtileri şiddetli karın ağrısı ve bunu takiben ishalle başlıyormuş. Dışkıda kan olması ise bir sonraki belirti. Başlangıçta dizanteriyle karıştırılan bu virüs, böbreklerde fonksiyon bozukluğu oluşturması nedeniyle araştırma konusu olmuş. Ayrıca virüs insandan insana bulaşmıyor. Kesin bir tedavisi olmamakla birlikte herhangi bir temas halinde o bölge dezenfekte edilip en kısa sürede doktora başvurulması gerekiyor. Ve tabii ki uygulanabilecek en basit korunma yöntemi ise ellerin sıkça ve iyice yıkanması. Fareler yalnızca taşıyıcılar, yani virüsten etkilenmiyorlar. Kemirgenin insanı ısırmasıyla hantavirüs geçişi çok nadir. Kemirgenlerin çıkarttıklarıyla kirlenmiş yiyeceklerle bulaşıp bulaşmadıysa virüsün mide asidine dirençsiz oluşu nedeniyle şüpheli. Yapılan araştırmalar virüsün kan yoluyla da geçmediğini göstermiş. Hantavirüsün inek, tavuk gibi çiftlik hayvanları veya kedi, köpek gibi ev hayvanları tarafından taşınmadıkları belirtiliyor. Ancak bu hayvanlar kemiricilerle temas halindelerse onların çıkartılarını taşıyarak aracılık yapabilirler. Sağlıkla kalın.